Muş'ta her geçen gün artan devlet destekleriyle tarım ve hayvancılık gelişim gösteriyor. Büyükbaş hayvancılıktan ülke ekonomisine on milyonu aşkın bir katkı sağlandı.
Tarım ve hayvan yetiştiriciliği merkezlerinin başında gelen Muş'ta üç yüz otuz beş bin büyükbaş hayvanın et, süt ve hayvansal ürünlerden ülke ekonomisine on milyar yüz milyon T L katkı sağlanıyor.
beş bin büyükbaş hayvanımız mevcuttur. Şu anda da özellikle kurbanlığa hazırlanan besi işletmemizde bulunmaktayız. E, Muş ilimizde yetmiş dört bin üzerinde buzağımız, yedi bin beş yüzün üzerinde manda, bununla beraber iki yüz elli dört bin hem süt hem de et e, büyükbaş hayvanımız bulunmaktadır. Özellikle de et konusunda on bin ton üzerinde et, süt olarak da üç yüz yirmi bin ton üzerinde bir süt e, miktarı olarak Muş ilinde kazandırılmaktadır. Özellikle de hayvan varlığı olarak altı nokta yedi milyar, e, et verimi olarak bir milyar, e, süt e, üretimi olarak da iki nokta dört milyar gibi bir katkı sağlamaktadır.
Muş'ta her geçen gün artan devlet destekleriyle tarım ve hayvancılık gelişim gösteriyor. Yaylalarındaki çayır verimi ve soğuk suları nedeniyle özellikle hayvancılar tarafından tercih edilen Muş'ta hayvan sayısı her geçen yıl artıyor. üç yüz otuz beş bin büyükbaş hayvan varlığıyla ülke genelinde on beşinci sırada olan Muş, ülke ekonomisine de katma değer sağlıyor.